Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yargı dizisinin yirmi üçüncü bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ee, kamera arkası olan bu görüntüleri ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Artık yirmi üçüncü bölüm çekimleri devam ediyor. Ve setten olan görüntüleri sizler için sunuyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.